Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz saat altı buçukta yoğun bakımdan arandık. Şu anda saat yedi on dokuz. Ee, Elif Ada'ya bugün endoskopi yapılacakmış. O yüzden de saat sekize kadar burada olun dediler. Onay almak için, onam almak için. Ee, biz de gidiyoruz şimdi hastaneye. Annemlerin bugün randevusu saat dokuzdaydı. Ee, unuttukları için kalp ilacını içmiş annem dün. Yapılıp yapılmayacağı belli değil ama bugün babam soracaklar. Onlar da gelecekler. Ben duruma göre buradan annemlerin yanına geçeceğim. Ee, onların da saat dokuzda randevuları. Biz onamı verdikten sonra annemlerle buluşacağım. Öğle arası Alanya'dan Sebile falan gelecek. Onlarla oturacağız biraz. Sonrasında da Elif Ada'yı görmeye gireriz. Bu karnındaki, midesindeki rahatsızlıktan dolayı endoskopi yapılacaktı. Bugün onu yapacaklar. İnşallah hayırlı haberler alırız. İnşallah sıkıntılı bir durum yoktur. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Şimdi gidiyoruz hastaneye. Arkadaşlar biz onamı veremedik. Sabah yedi buçuktan sekiz on geçeye kadar Metehan Hoca'yı bekledik ve konuştuk. Gastro'da yapılacakmış. O yüzden de gastro onam alacakmış. Buradan yoğun bakımdan çıkarılıp burada endoskopi makinesi olmadığı için gastroenteroloji polikliniğine götürülecekmiş. Bekliyoruz onun için. Bir de böyle hasta yıkama çarşafı istediler. Onu da vereceğiz şimdi. Böyle bakalım, haber bekliyoruz. Annemler de burada. Annemin kalp şeyi olmamış. İşte yıkamalar için galiba bugün büyük ihtimalle yoğun bakımda yok. Normalde bizden istemiyorlardı bunu. Ne yazıyor üstünde? Hasta yıkama çarşafı aldık arkadaşlar böyle. Onu vereceğiz şimdi. Endoskopi hala yapılmadı. Bu arada babamlar da burada. Babamlar da e, kalp sintigrafisi çekilmemiş. Çünkü unuttukları için kalp ilacını kullanmışlar. Yoğun bakımdan arıyorlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi bu odada Elif Ada'yı endoskopiye getirdiler. Biz de yetişemedik. Buraya getirmişler. Bize haber verilmedi. Buraya gelince haber verildi. Şimdi onayı verdik. Başlıyorlar operasyonu. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Arkadaşlar biz e, Elif Ada'ya endoskopi yapıldı. Hatta endoskopiyi bizi beklemeden şeye götürmüşler. E, haber vermeden. Gastro endo endo diye. Ne oldu? Ha evet, şey gidiyor. E, endoskopiyi götürdüklerinde orada günübirlik cerrahide hemen babamlara söyledik. Babamlar da zaten H bloktaydı. Onlar da geldi. Allah razı olsun. Anneme gösterdiler. Annemin tekerlekli sandalye boyunu bildirdiler. Elif Ada'ya baksın diye asansörü beklerken.
Annem çok ağladı, ona çok üzüldüm. Seni böyle mi görecektim kızım diye. Ben geldim anneannem, hadi aç gözlerini bana bir bak diye. Elif Ada sedasyon verilmiş, uyutulmuş. Annem çok üzüldü, çok ağladı. Ona üzüldüm. Sonra onları ben eve gö- gönderdim. Onlar gittiler. Biz şimdi işte e, Sebile Alanya'dan yoğun bakım arkadaşımız kontrole getirdiler Ela'yı. Bir sürü şey yapmış, yaprak sarmış, kek, poğaça. Onları yedik şimdi. Şükranlar annesi gel. İşte e, biz. Hülya buradaydı. Gene ilk yoğun bakım arkadaşlarımızdan biri. Mira. Onlarla görüştük. Bugün o kadar çok kişiyle görüştük ki hastanede. Benim annemler, babamlar tanıştı kızlarla. Vallahi güzel bir gün oldu. İnşallah meleğimizden de güzel haberler aldığımız bir gün olur. Şimdi çıkıyoruz yoğun bakıma. İnşallah çok güzel görürüz bugün meleğimi. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeniden nasılsınız? Şu anda saat on altı otuz sekiz ve biz hala hastanedeyiz. Bugün e, Elif Ada'ya girdiğimizde Elif Ada'ya banyo yaptırmışlar. Elif Ada mis gibiydi yine. E, Elif Ada'ya sabah endoskopi yapılmıştı biliyorsunuz. Orada doktor bize hani bir sıkıntı yok annesi demişti. E, doktorla görüştükten sonra biz Elif Ada'nın yanında böyle girdiğimizde uyku halindeydi Elif Ada ama taşikardisi falan yoktu. Bayağı rahattı bugün. Sonrasında biz doktordan bilgi almaya girdiğimizde çok geç aldılar bizi bugün. Yani saat üçe geliyordu içeriye Elif Ada'yı görmeye girdiğimizde, saat dörtte çıktık oradan. Doktordan da bilgi alıp on beş dakikada Elif'i gördük. Ee, şöyle bir durum var. Elif Ada'nın e, endoskopi yapıldığında çıkan arkadaşlar mide duvarında e, zarında kalınlaşma. Yani orada e, varis değil e, gastrit olduğunu söylediler. Bunun için zaten reflü ilaçları kullanıyordu Elif Ada. O yüzden de o ilaçlara devam edilecekmiş. Önerdiği gastro ilaçlara devam ediyorlar. Bizden geçen gün Diderer almışlardı ya, hani istemişlerdi gastro önerdi diye.
Yavuz abi ne yapıyorsun?
Onu da kesmişler, keseceklerdi. Çünkü o varis olduğunu düşünerek o ilaca başlamışlar.
Kardeşim. Şimdi Çağlar aradı beni de.
Neyse onu da kestiler.
Ee, bu getirdiğin numuneyle e,
Ee, sonrasında e, inanın ayakkabılarımı bile çıkardım, oturuyorum böyle bankta. Sonrasında ameliyatla alakalı e, hala beklemedeyiz dedi. Hatta bugün ben öğle arasında çocuk cerrahiyle konuştum. E, hocamızla. Hatta ben tanımıyordum. Şükran söyledi hani Fatma çocuk cerrahı koş diye. Gittim dedim hocam böyle böyle bizim dedim beklenme sebebimiz nedir? Hani bizim dalak alınması gerekiyor, çocuğun karnı tamamen şişti. Neden bekleniyor diye. O da şey dedi hani bir sebebi var mı, bunu bir öğrenebilir miyiz diye. E, aslında bize kalırsa biz dalağı hemen alacağız dedi. E, hatta dedi dalak büyüdüğü için karaciğer artık baskı yapabilir. Karaciğer işlevini yitirebilir dedi. Bu yüzden de sızıntılar olabilir dedi. Hani o e, sıvı birikmesi vardı ya. O yüzden dedi biz aslında yapacağız ama enfeksiyon dedi e, sıkıntı olur çocuğa diye dedi. Enfeksiyon hastalıkları izin vermiyor.
Neyse biz onunla öyle konuşmuştuk. Biz e, Murat Hoca ile de konuştuk içeride. Murat Hoca dedi ki biz bugün, hatta bize dedi ki çocuk cerrahi e, o hocamız, ben dedi hani bugün dedi hatta yeniden enfeksiyon hastalıklarıyla görüşecekler. Bugün ben bilgi bekliyorum dedi, ne yapacakları hakkında, ne karar verecekler. Sonra Murat Hoca dedi ki yine kabul etmedi. Yani biz hala enfeksiyondan haber bekliyoruz. Enfeksiyon bazı ilaçlarını kesecek, antibiyotiklerini ona bakacak. Onu söylediler sadece bize, bazı ilaçlarını kesmemiz gerektiğini söylediler dedi. Sonrasında e, işte bu Elif Ada'nın idrarında e, protein kaçağı varmış arkadaşlar. Normalde bunun sadece o anlık aldığımızda mı protein kaçağı çıktı, yoksa Elif Ada'nın genel olarak mı bir protein kaçağı var, bunu belirlemek için de dedi yirmi dört saat boyunca Elif Ada'nın idrarını biriktirdik ve bunu teste yolladık dedi. E, bu da akşamüstü çıkar büyük ihtimalle ama protein kaçağı tamamen böbrekte bir sıkıntı olsaydı idrarını yapamazdı. Verileni Elif Ada çıkarıyor dedi, güzel bir şekilde dedi. Sonrasında arkadaşlar bu tahlil sonucu da akşamüstü çıkar dedi. Ona da bakacağız dedi. Ee, ama dedi verileni çıkardığı için dedi protein kaçağında o anlık bir şey olabilir dedi. Yine de tabii ki tahlil sonucunu bekleyeceğiz. Ee, sonrasında bu arkadaşlar bu hani biriken sıvı cumartesi günü alındı demiştik ya. Ee, o tamamen alınmamış. Sadece patolojiye örnek gönderecek kadar almışlar. Ee, bugün doktor dedi ki biz o sıvının dedi ben de tamamını alındı diye biliyordum dedi. Murat Hoca izinliydi çünkü. Ama sadece e, patolojiye gönderilecek kadar alınmış. Çünkü dedi dün biz ultrason yapılınca biz fark ettik akşam hala dokuz buçuk santimlik bir sıvı görünüyordu arkadaşlar. E, o dokuz buçuk santimlik e, sıvı hala duruyor içeride. Eğer biz onu bir anda alır çocuğu rahatlatmak istersek tansiyonu düşebilir. E, aldığımız anda onu tamamen yeniden o sızıntı doldurabilir orayı. Yani risk olabilir dedi. O yüzden de e, bunu yavaş yavaş almakta fayda var dedi. Bugün yeniden ultrason çekip bir artış var mı bakar, eğer öyleyse yaparız dedi. E, sonrasında biz e, ilaç istemişler. Biz ilaç için de e, şeye geldik. E, Fatih eczaneye ilacı işte gösterdi reçeteyi. Bir saat sonra alın demişler. Genkort istemişler. Sonrasında biz enfeksiyon hastalıklarına geldik. Dedik ki hani bir danışalım. Güzelce hani neden yapmadıklarını, neyi beklediklerini, hangi yolda, yani enfeksiyonun ciğerlerde olduğu için mi yapmanın sıkıntılı olduğunu ya da hangi durumda yapmak istemediklerini onlardan birebir öğrenelim diye geldik. E, aslında cevap alıyoruz arkadaşlar. Çok da iyi bakılıyor. Bakın bu konuda hani o hastaneden almanız cesaret edin alın diyorsunuz ama ben dün bir e, genel cerrahla konuştum İstanbul'da. Bana dedi ki olabileceğin en iyi hastanedesin dedi. Ben Elif Ada'nın durumunu e, genel cerraha sordum. E, Fatih'in iş yerinde bir işte iş yaptıkları beyefendinin abisiymiş. Onunla konuştuk. Hatta eşi de doktormuş.
Ee, o dedi ki olabileceğin en iyi yerdesin. O yüzden dedi onlarla dedi hani kötü düşme, ters düşme. Emin ol orada çok iyi bakıyorlardır çocuğuna dedi. Ben de eminim bu konuda. Allah razı olsun. Evet, yoğun bakımda belki biz sekiz dokuz gün bilgi alamadık, dokuz on gün. Ama onlar elinden geleni yaptılar. Buna artık ben de eminim. Yani biz eminiz buna zaten. Ben hep diyorum, yorum yazan arkadaşlara da ara ara müsait oldukça cevap veriyorum. Ben buradan başka yere götürmeye korkuyorum Elif Ada'yı. Açık ve net. O yüzden de tıp fakültesi tam teşekküllü Antalya'nın bir hastanesi. Oradan kesinlikle dışarıya çıkmayı, ne bileyim İstanbul'dur, Ankara'dır gitmeyi düşünme dedi. Düşünmüyorum ki bu durumda dedi. Entübasyondayken zaten e, çok riskli bir durum olmadığı sürece, hava ambulansı arayıp Sağlık Bakanlığı devreye girmediği sürece oradan çocuğunuzu çıkaramazsınız, çıkarmanıza izin vermezler dedi. O yüzden sakin kalın ve güvenin. Oradan, burada çalışmış bir dönem çünkü. Çok iyi bir yer. Hiç oradan çıkmayı düşünmeyin. Çok iyi bir şekilde bakılıyordur. Buna emin olun dedi. Ben de eminim. Çünkü bugün dedi yani oradan sızan sıvının ne olduğunu hala bulamadık. Çünkü her şeyiyle araştırıyoruz dedi. Hatta bana o genel cerrah dedi ki şu anda yattığı için, beslenemediği için, organlar tam çalışamadığı için e, sızıntılar olabilir dedi. Bunu merak etme dedi. Yani bunu ben detaylıca dün de konuştum onunla zaten. Telefonda sağ olsun, Allah razı olsun. Bayağı da konuştuk, destek oldu. Hmm. Sonrasında e, aynen doktor da onu söyledi. Yani biz dedi burada bunu söyleyeceğim. Hani ben bu hastaneden e, çıkarmayı düşünmüyorum. E, iyi bakıldığını eminim. Evet, bilgi alamadığımız, alamıyor, alamadık bayramda. Ama bu hiçbir yerde değişmeyecekti. Her yerde aynı olacaktı. Bu konuda da emin olun arkadaşlar. Hastanede yaşayan, e, bir dönemi hastanede geçiren ya da böyle bayramda, tatillerde hastanede geçirenler, yoğun bakımda geçirenler zaten buna, yani buna mutabıktır. Yani bu böyle oluyor maalesef. Benim rahmetli Eymen'im de iki bin on beşte de Ramazan bayramı dolayısıyla e, yani o öncesinde Ramazan ayında bile biz çok zorlanıyorduk, düşünün. Hatta bize kızmasınlar, azarlamasınlar diye açık ve net iftardan sonra oruçlarını açsınlar, bir dinlensinler, bir kafaları rahatlasın diye sormak istediklerimizi soruyorduk arkadaşlar. Bunları yaşadım. Ee, tabii ki sadece iki defa bilgi alabildik Alper Hoca'dan ama onlar da doğal olarak izinli oluyorlardı. Hani sadece girip çocuklardan bilgi alıp geri çıkıyorlardı. E, yakalayabilirseniz sorun diyorlardı. Ama içerideki internler e, doğal olarak onlar ne derse biz çok müsaade etmiyoruz onların bilgi vermesine. Hani yanlış olur, bir şeyi abartır ya da eksik olur gibi bilgi vermelerini istemiyoruz açıkçası dediler onların da. Ben ama e, gerçekten e, Elif Ada'nın durumundan dolayı, akciğerlerindeki durumunun kötü olduğundan dolayı, entübasyonda olduğundan dolayı Elif Ada'nın Kârı olacak her şeyi düşündüklerini, zaten zararına olmayacak şeyleri gözeterek e, hareket etmeye çalışıyorlar. Bu da aslında biz hani kırk beş gün oldu hala bir şey yapılmıyor diyoruz ama içeride birçok şey yapılıyor. İlaçları değişiyor, sürekli işte gastro geliyor, immünoloji geliyor, dermatolog geliyor, cilt döküldü biliyorsunuz, alerjik bir çocuk. Yani aslında başladıkları tedavileri de e, biraz da Elif Ada'nın vücudu reaksiyon gösterdi. Onlar elinden geleni yaptıkça Elif Ada'nın vücudu tepki gösterdi maalesef. Böyle de bir durum oluştu. Bunu da göz ardı edemem şimdi. Allah razı olsun. Korkuyorum buradan başka bir yerime, yere adım atmaya bile. Neyse velhasılı e, işte bugün burada bizim tanıdığımız var, bizim köylümüz. Onu, ona geldik. Biz çocuk cerrahını bulamıyoruz. Ee, hani Onur Bey'miş. Eğer abi bulabilirsen ya da nerede olduğunu bilirsen biz bir gidip konuşmak istiyoruz. Hani nedeni nedir? Ciğerlerdeki durumdan dolayı mı falan diye. O da sağ olsun araştı, hemen aradı. Hatta burada yardımcı doçent Tuğçe Hoca varmış, hani enfeksiyon hastalıkları. Onunla konuştu. Şu anda biz Oğuz Hoca ile konuşuyoruz. Yoğun bakım, hatta Elif Ada Orhan dalak, dalağa alınacak ve enfeksiyonu beklediğimiz çocuk. E, enfeksiyonu bayağı düşmüş. E, büyük ihtimalle izin vereceğiz ameliyata artık demişler. İnşallah bir aksilik olmazsa. E, yanımızda konuştu. Konuşması bu şekildeydi. Her şerde vardır bir hayır görünen. İnşallah hayırlısı olur meleğim için. E, bu arada Murat Hoca'yla biz Elif Ada'ya yaptığımız masaj aletini de gösterdik. Onu burada bırakmayın ama her seferinde geldiğinizde dezenfekte edip bütün vücuduna ve ellerine, uzuvlarını da yapabilirsiniz. Ben bunda çünkü hemşire sadece eline ve ayaklarına yapın demişti. Sordum. Hiçbir sakınca görmüyoruz. Tabii ki uyarı verebilirsiniz. Ee, evet sizin fizyoterapistiniz belki dışarıdan bizim hastaneye gelemez ama biz e, bu hastanede dedim algısı açık, çocuk farkında. Algısı açık olmadan çok tercih etmiyorlar açıkçası. Ama algı açık Elif Ada'da. Söyledik. Tamam dedi. Bizim bu hastanenin normalde fizik tedavici, fizyoterapist girer yoğun bakıma ama Elif Ada için hiç gelmedi. Söyleyelim, konsült edelim, gelip baksınlar dedi. Fizyoterapist ayarlarız dedi. Bu konuda da Allah razı olsun yardımcı olacaklar. Böyle durumlar, her şeyin hayırlısı olur inşallah. Şimdi biz eczaneye gidip ilacı alıp oradan da Elif Ada'ya bırakıp eve gideceğiz. Annemleri öğlen ay çok ağladı. O kadar üzüldüm ki ben seni böyle mi görecektim Elif Ada? Hadi anneannem biz geldik lütfen gözünü aç bak deyince e, sağ olsunlar doktorlar da yardımcı oldular. Hani yatağa indirdiler annemin tekerlekli sandalye boyuna görebilsin diye. Allah razı olsun, onlar da gördükten sonra eve gittiler. Annem şimdi ıspanak doğramış, çorba yapacağım dedi. Ee, ve şu anda saat beş oldu. beşte de zaten eczane on altı elli dokuz şu anda. Eczaneden ilacı alıp beş beş buçuk gibi gelir demişler. Ee, yoğun bakıma bırakıp eve gideceğiz. Bugün sabah altı buçukta kalktık ve yedi buçuktan beri buradayız. Ee, saatlerdir hastanedeyiz. Neredeyse on saat. on saat biz gidene kadar hatta on bir saati tamamlayacak burada. E, meleğim iyi olsun. E, her şeye değer.
E, o kadar çok özledik ve artık e, en hayırlı zamanda şifasına kavuşup nasip olursa çıkmasını ve bize sarılmasını doya doya öpüp koklamayı çok istiyoruz. Ciğerleri de en iyi halinde dedi doktorumuz. Allah bin kere razı olsun. Makine ayarlarını biraz daha düşürdük dedi, değil mi hatta aşkım? Her şey yolunda. İnşallah her şey çok güzel olur. Dualarınız candır. Belki de siz bu videoyu izlediğinizde bugün ameliyat kararı verilmiş olacaktır. Ameliyat ne zaman olur bilmiyoruz. En hayırlı zamanda Elif Ada'ya en iyi gelecek şekilde olsun inşallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Dualarınız candır. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.